Yeter artık. Her gün sabah zorla kaldırılıyoruz Cemre tarafından. Gıcığımıza sesler çıkartıp bizi rahatsız ediyor. Çizgimden çıkıp onu her an dövebilirim. Ayrıca dün ben pilav yaptım herkese. Bir kaşık fazla yedim diye hepsi tabakları kafamda parçaladı. Hem yemeklerini yapıyorum hem dayak yiyorum. En son gidip kendimi palmiye ağaçlarına asacağım.
Adada tek iş yapan olmaktan sıkıldım. Hepsi öğlene kadar ostura ostura uyuyor. Kimse demiyor ki bok götüren adamızı kim temizleyecek? E Cemre yapar tabii. Buldunuz benim gibi melek insanı. Herhalde kullanacaksınız. Bugün sabah barakanın önünü süpüreyim dedim. Hepsi bir oldu, beni kovaladılar. Koşarken düştüm, bileğimi incittim. Bunlar beni diskalifiye ettirmeye çalışıyor.
Bizim elemanların yemeklerine sen mi zehir koydun? Ben neden koyayım? Senin koymadığın ne malum Cellat Bey? Ben neden zehirleyeyim Mehmet ve Yusuf kardeşlerimi? Bir kere onlar benim can yoldaşlarım, onlara böyle bir şey yapmam. Sen birinci olmak için her şeyi yaparsın. Onları gözünü kırpmadan öldürürsün. Çok konuşma. Senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim. Benden çekeceğin var. Mehmet, Yusuf ve Taha bugün sabah zehirlendi. Onları götürdüler. Bunun altında Kürşat olduğuna eminim. Evet, ben birinci olmayı çok istiyorum. Ama bunun için gidip de kimseye zarar vermem. Bu arada Berke de ortalıklarda yok. Kürşat'la araları bayağı bozuk. O gün Kürşat'la tekme tokat kavga bile ettiler. İzlemesi çok zevkliydi.
Bugün sabah ava çıktım yiyecek bir şeyler bulmak için. Çalılar arasında bir yılan gördüm. Dedim bundan çok güzel yılan bayıldı yapılır. Mızrağımı sapladım. Baktım bana Berke ne yapıyorsun lan dedi. Bir baktım Kürşat. Böyle yılan dostlar edinmişim de haberim yokmuş. Kesin zehrini yemeklere döktü ve adadakileri zehirledi. Pis yılan pis yılan.
Ay kızlar, erkeklerin yemeğine zehir attığımızı kimse anlamamış ayol. Asıl amacımız Cellat Berke ve Kürşat'ı zehirlemekti. Ama başaramadık kızlar.
Ben size gizlice adalarına gidip öldürelim dedim. Siz ise hayır dediniz.
O zaman biz de Cemre'yi zehirleriz. Adada rahat ederiz belki. Ay ben okeyim, ona acı çektirelim.
Ay saçmalama be. Bence derisini yüzüp kendimize battaniye yapalım. Geceleri üşümeyiz ne güzel.
Ay bir şey attım ortaya, içine ettiniz. Saçmalamayı bırakın, daha çamaşırlar yıkanacak.
Ay herkes beni dışladı. Hepsinden intikamımı almaz mıyım ben?
Kız Merve, bunlar bizi zehirleyecek. Kulaklarımla duydum.
Ay bu kadarını da yapmazlar bence.
Erkekler adasındakileri de bunlar zehirlemiş. Yediğine içtiğine dikkat et.
Ay karşı takımdakiler zehirlenmiş duyduğumuza göre. Kızlarla çok üzüldük, inanın anlatamam. Cemre ve Merve gizli gizli konuşuyorlardı. Bu işin içinde onların parmağı var gibi duruyor. Bu arada bana oy gönderin. Sera Hanım'ın dediğine göre bu hafta S M S birincisi finale çıkacakmış. Bana oy vermeyen basur olsun.
Kızların gizlice konuştuklarını dinledim. Erkekleri zehirlediklerini söylüyorlardı. Sıra bende olduğunu söylediler. Ulan sizin gücünüz bana yeter mi? Zehir benim vücuduma girse. Ulan bu ne güçlü karıymış deyip çıkmak ister. Finale çıkarak onlara günlerini göstereceğim. Bu arada zehirlenen erkeklere Allah'tan şifa diliyorum.
Gitti kardeşlerim. Adada iki tane yamyamla kaldım. Bu hafta inşallah Ö D C F C ailem beni finale taşıyacak. Oy cellat babanız size kurban olsun. Canlarım benim.
Ay cellatı zehirleyelim derken gül gibi sevgilimi zehirlemişiz. Şu an kim bilir ne acılar içinde kıvranıyordur, kıyamam. Ay ağlayacağım.
Özgürcüm ne yapıyorsun burada?
Ay ne yapayım, Yusuf'umu düşünüyorum. Bir boku da becersek.
Kız boşver işte, bir taşla üç kuş vurduk, rahat olsana sen.
Ay sende hiç vicdan yok mu be? Sen ne biçim insansın? Ya ben birilerini öldüreceğim ya da birileri beni öldürecek bu adada. Bu hafta finale çıkan isim ben olmalıyım. İçlerindeki en zeki olmakla birlikte en güçlüleri de benim. Bunlar yemek yerken bismillah bile demiyorlar. Pis iğrenç insancıklar.
Bugün denize gireyim dedim. Baktım Yaren denizde durmuş bana bakıyor. Su birden sarıya döndü. Kız gözümün içine bakarak işedi resmen. Çok iğrençti ya. Buse elendiğinden beridir adada bir huzursuzluk var. Karı kesin bize büyü yaptı da gitti. Giderken kafasına tabureyi fırlatan bendim. Kafasını yardım ayol.
Sıçvivor'da bir ada konseyine daha hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün konseyde yarışmacılar olmayacak. Bildiğiniz üzere Yusuf, Mehmet ve Taha yedikleri yemeklerden zehirlendiler. Hepsini evine şutladım, diskalifiye ettim. Bu hafta finale çıkacak kişiyi siz belirleyeceksiniz. Desteklediğiniz yarışmacının ismini yorumlar kısmına yazın. Her yorum bir oy demektir. Yani birden fazla yorum yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayanın oyu geçersiz sayılacaktır. Yarışmacılarımız Cellat, Kürşat, Berke, Ceren, Özgür Balakar. Bu arada geçenki konseyde Özgür tokamı ve kolyemi sarılma ayağına cebine atmış. Üstüne bir de onları kavurma yapıp yemişler. Her neyse bir sonraki adayımız Cemre. Cemre de kameramanların cebinden bir şeyler yürütmüş. Yaren diyorsanız da yoruma Yaren yazın. En son yarışmacımız da Merve. Merve finale çıksın istiyorsanız yoruma Merve yazmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Finalisti sizin yorumlarınız belirleyecek. Finale çıkmasını istediğiniz yarışmacıyı yorumlarda istediğiniz kadar belirtin. Artık yeter, birileri elensin ayol. Artık çok güçlü kişiler kaldı. Kim elenirse yazık olacak. Kendinize iyi bakın.